YouTube, bugün elimizde piyasanın en pahalı PlayStation'ı olan PlayStation beş Pro bulunuyor elli bin liralık fiyatıyla beraber. elli bin lira ne diyorsanız evet haklısınız. Hatta bu söylemler sadece Türkiye değil global tarafında da geldi. Çünkü PlayStation beş Pro'nun yurt dışı satış fiyatı da yedi yüz dolardı ve şu ana kadar çıkmış olan en pahalı PlayStation lakabını alan bir cihaz. Ama bu söylem gerçekten doğru mu diye soracak olursanız enflasyon tablosuna baktığımızda şu ana kadar çıkmış olan bütün PlayStation'ların günümüzdeki fiyat karşılığını görebiliyorsunuz dolar üzerinden alım gücüne oranladığımızda. Aslında şunu görüyoruz ki PlayStation beş Pro her ne kadar en pahalı gibi gözüken cihaz olsa bile aslında en pahalı cihaz değil. O nam hala PlayStation üç Fat kasanın altmış gigabaytlık olan modelinde. Peki Türkiye için bu durum nasıl diye soracak olursanız, yani şimdi normalde bir evin kirasının bir insanın maaşının böyle dörtte biri olması gerekiyorken bizde PlayStation beş Pro bir insanın maaşının iki katı fiyatında olduğundan dolayı bizde evet gerçekten şu ana kadar çıkmış olan en pahalı ve alması en zor PlayStation namını fazlasıyla hak eden bir cihaz. Konsolların bizim ülkede çok pahalı olmasının bir de şöyle bir sebebi var. Pandemi döneminde insanlar evde sıkıldığından dolayı oyun konsollarına yöneldi ve tabii ki insanların ilgisi spesifik bir cihazdaysa ne olur? Ona zam gelir, vergi gelir. Baya baya vergi gelir. Nasıl oluyor yani? Bizim ülkemize diyelim bu PlayStation şu an atıyorum on bin liralık bir fiyattan geldi. Geldi mi? Bir hoş geldin hediyesi olarak yüzde yirmi gümrüğü üzerine yapıştırıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Bir de bu vergisi eklenmiş fiyatın üzerine bir turda yüzde yirmi Ö T V yapıştırıyoruz. Bitti mi? Tekrar bitmedi. Bir de bunun üzerine bir yüzde on T R T vergisi yapıştırıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Bir turda yüzde yirmi K D V yapıştırdığımızda ne oluyor? on bin liralık konsol bize on dokuz bin liraya geliyor. Yani bayağı telefon muhabbeti konsollarda da var ne yazık ki. Hani iki fiyatına bir tane konsol alıyorsunuz. Ondan dolayı da ülkemizde konsollar gerçekten çok pahalı. Bu arada mesela laptop veya bir bilgisayar üzerinden kıyaslayacak olursak onlarda sadece yüzde yirmilik bir vergi var. Atıyorum on bin liralık bir bilgisayar bizim ülkede on iki bin liradan satışa çıkıyor. Kısacası daha az kapasitesi olan bir cihazın bizim ülkede daha fazla vergisi var. Böyle de komik bir tane olaydı bu. Neyse fiyat konusuna çok girmeyelim çünkü videonun sonunda hani bu ürünün fiyatını hak ediyor mu veya nasıl alternatifler yapabiliriz, bilgisayar tarafında neler biz alabiliriz tarzında soruların cevaplarını sizlerle detaylı bir şekilde konuşacağız. Dilerseniz şöyle bir cihazın kutu açılımını yapalım. Ondan sonra ben size bu cihazı almaya gerek var mı, PlayStation beşten farkları ne gibi soruların cevabını yanıtlayayım. Bu arada bu cihaz Japonya cihazı yüz sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç yen. Bir de bunun yüzde on tax free'sini alabiliyorsunuz. Bu da fiyat olarak doksan dokuz bin yedi yüz elli oluyor. Yani yirmi beş bin iki yüz yirmi üç T L altmış dokuz kuruşluk bir fiyatı var cihazın yurt dışında. Aynen teorim hala tutuyor, çarpı iki. Şöyle bir cihazın kutu açılımını yapalım sizlerle beraber. Bu arada sadece siyah kutulu versiyonu var. Neden? PlayStation beşlerde şöyle bir şey var. Siyah kutular dijital sürüm demek. Yani bu cihazın herhangi bir disk okuyucusu bulunmuyor. Disk okuyuculu versiyonu da bulunmuyor. Şöyle şuradan ayaklarımız çıkıyor. Şu bu arada saçmalık yani. Hani normal PlayStation'da şunu koyabiliyordun. Say bakayım.
Şunu koyabiliyordun. Şimdi bunu mu koyuyorsun gerçekten? Yani ben bir şey demiyorum. Şöyle bir yüksek çözünürlük destekleyen H D M I kablomuz, DualSense için bağlantı aparatımız Type-C to Type-C. Bir tane asla Türk girişi olmayan bir kablo, buna dönüştürücü takmam gerekiyor. Ama sanırım vardı evde. Bir tane şöyle sıfır mı sıfır DualSense var. Bu normal DualSense'lerin aynısı. Ama şöyle bir şey var. Bunların iç donanımı, anakartları üç defa değişmiş şu ana kadar. Çünkü daha önce tamir etmeye çalışmıştım ve AliExpress'ten parça söylerken onu öğrenmek zorunda kaldım. Ama hani teknik özellik açısından birebir aynılar. Şimdi PlayStation beş Pro'ya doğru geliyoruz. Şöyle kılavuzlarımız var. Şuradan yumurta kabında PlayStation beş Pro'muz geliyor. Sandığımdan daha küçük ve hafif. Ciddi diyorum, ben daha büyük sanıyordum bunu. Öyle çıkıyor. E karşınızda PlayStation beş Pro. üç tane Adidas çizgisiyle. Slim'e bayağı benziyor tasarımı bu arada. Ama Slim'de şöyle saçma bir şey yapmışlardı. Hani üst kapağını parlak, alt kapağını mat yapmışlar ve dünyanın en kötü tasarımıydı bence. Bunu burada devam ettirmemişler. Teşekkür ediyorum PlayStation. Harbiden gözlerini açıp ne kadar çirkin bir tasarım <laughs> yaptığını fark ettiğinden dolayı. Bunun tasarımını okeyim ben bu arada. İnce bu arada normal PlayStation beş Fat kasada. Onu şöyle yanına getireyim. Şöyle bir de yandan bakın. Bu ayakları da şöyle yapabiliyorsunuz bu arada. Eğer buraya takarsanız hop, cihazı yatay tutabiliyorsunuz. Yani o küçük plastik parçalarıyla bunu yapabiliyorsunuz. Bu cihazın bir disk okuyucusu bulunmuyor. Neden bulunmuyor? Çünkü PlayStation beş Slim'lerle beraber disk okuyucusu artık çıkartılabilir bir yapıda yapıldı. PlayStation beş Slim'lerde bu arada hem diskli hem de dijital sürüm ayrı olarak satılıyordu. Beyaz kutu ve siyah kutu olarak. Pro'da onu yapmamışlar. Bence okey bir karar bu arada. Çünkü artık içinde iki terabaytlık bir S S D'miz var ve biraz daha hızlı bir S S D. Hani ben şahsen disk okuyucusundansa iki terabaytı tercih ederim. Çünkü en son PlayStation beş ilk çıktığında böyle ilk üç tane oyunumu diskli almıştım. Ondan sonra hani hem oyunları bulmak diskli bir şekilde zor olduğundan dolayı hem de hani bir şeye para verdiysem o an oynayabiliyor olmalıyım. Kargodan gelmesini beklemeyi sevmiyorum. O yüzden ondan sonra bütün oyunları dijital aldım. Zaten PlayStation Plus üyeliğinin içinde de bayağı benim oynamadığım katalog vardı. Ben PlayStation dördü hani PlayStation beşin çıkmasına iki ay kala almıştım. Ondan benim oynamadığım bayağı bir oyun vardı. Arada onları oynuyorum. O yüzden bence dijital sürüm okey yani. Şimdi gelelim performans kısmına. PlayStation beş Pro normal PlayStation'lardan ne kadar iyi? Bunun bilgisayar karşılığı ne? Ve bir PlayStation Fat kasa veya Slim sahibiysek PlayStation beş Pro'ya geçmemize gerek var mı gibi soruların cevabına dilerseniz sizlerle beraber bakalım. Ama önce şundan bahsetmek istiyorum. Bilgisayar tarafı gerçekten çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Özellikle de R T X iki bin serisiyle beraber gelen D L S S olsun, ardından gelen Frame Generation olsun, A M D tarafında F S R olsun. Bunlar F P S'i gerçekten katlaya katla ilerliyor. Artı ham performansta da güzel gelişmeler vardı. Her ne kadar Nvidia şu anda ham gücü geliştirmek yerine A I tarafına odaklanarak A I ile F P S'i çok katlamaya çalışıyor olsa bile kullanıcılar biraz da şey yani hani Tamam, her şey A I değil, biraz da normal gücünü daha fazla arttırmasını Nvidia kafasına ama orada A M D şu an fena değil. Özellikle dokuz bin serisiyle rekabeti tatlı bir seviyeye çıkardı. Bakalım diğer kartlar nasıl olacak. Neyse, anlayacağınız bilgisayar tarafı gerçekten hızlı ve güçlü bir şekilde gelişiyor. Ondan dolayı bence bir Pro cihaza ihtiyacımız vardı. Şimdi bu cihazların arasındaki farkı soracak olursanız en başta burada C P U olarak Zen iki mimarili sekiz çekirdekli üç nokta beş gigahertz hızında çalışan bir C P U'muz bulunuyorken burada tekrardan Zen iki mimarili sekiz çekirdekli bu sefer dört gigahertz hızında çalışan bir C P U'muz bulunuyor. Ve genel olarak değerlendirdiğimizde bunun içindeki C P U yüzde on dört oranında daha hızlı. G P U tarafına geldiğimizde burada on nokta yirmi sekiz teraflopluk bir G P U'muz varken burada ise on altı nokta on yedi teraflopluk bir G P U'muz var ve bu da bize yüzde elli altı oranında daha iyi bir grafik performansı vereceği anlamına geliyor. Bellek tarafına gelecek olursak ikisinde on altı gigabaytlık belleği bulunuyor. Buradaki belleğimizin hızı yüzde yirmi sekiz oranında daha hızlı. Bendeki F E T kasa olduğundan dolayı bunda sekiz yüz yirmi beş gigabaytlık bir S S D varken Slim kullanıyorsanız orada bir terabaytlık bir S S D'niz var. Pro'da ise iki terabaytlık bir S S D'ye geçiyoruz ve bu S S D biraz daha hızlı bir S S D. Ondan sonra harici S S D girişi olarak birebir aynı giriş kullanıyorlar. Yani kullanabileceğiniz maksimum hız miktarı yine aynı olacaktır. Soğutma olarak zaten daha hızlı ve daha güçlü bir cihaz olduğundan dolayı buradaki soğutma performansını biraz daha geliştirmişler. Ve PlayStation beş Wi-Fi altı desteğini bize sunuyorken PlayStation beş Pro'da Wi-Fi yedi desteğimiz de bulunuyor. Performans şöyle bir genel olarak toparladığımızda da PlayStation beş Pro normal PlayStation beşten yüzde kırk beş oranında daha hızlı bir cihaz diyebiliriz buna. Ama şöyle bir şey var, PlayStation beş Pro ile beraber gelen güzel özellikler var. Mesela ışın izlenen performans iki ila üç kat PlayStation dediğine göre bu Pro cihazda artırılmış. Bu da bize ne sağlıyor? Daha iyi görseller ve daha yüksek F P S almamıza yarıyor. Bir de P S S R diye bir teknolojiyi PlayStation beş Pro ile beraber getirdiler. Bu da aslında sizin bildiğiniz D L S S ve F S R teknolojisinin bir benzeri. Yapay zeka kullanılarak upscaling yapılıyor. Bu da oyunun aslında daha düşük bir çözünürlükte renderlanmış olmasına rağmen, yani bize daha güzel bir F P S verecek olmasına rağmen daha az kötü gözükmesini sağlıyor normal PlayStation beşe kıyasla. Tüm bunları değerlendirdiğimizde PlayStation beş Pro'nun bilgisayar tarafındaki karşılığı R X yedi bin sekiz yüz X T olarak görülüyor. Çünkü hani hem ekran kartının belleği olsun hem band genişliği olsun, bu tarz özellikler değerlendirdiğinde benzer bir görsellik verecek gibi değerlendiriliyor. Ama şöyle bir şey var, F P S olarak değerlendirdiğimizde R X yedi bin sekiz yüz X T daha iyi bir performans verecektir. Onun da şu an fiyatları bu arada hani güzel bir hazır sistem bulursanız otuz beş bin lira, hatta biraz daha ucuzları bile bulabilirsiniz. Yani anlayacağınız şu anda otuz beş bin liralık bir bilgisayar PlayStation beş Pro'dan bir tık daha iyi performans verecek diyebilirim sizlere. Yani ülkemiz için değerlendirdiğimizde zaten hani bilgisayarda sadece oyun oynamıyorsunuz, birçok şey yapabiliyorsunuz ama hala bilgisayarlar fiyat performans olma konusunda çok daha iddialılar. Peki diyelim biz PlayStation beş Pro'yu aldık. Her oyunda daha iyi performans mı alacağız diye soracak olursanız PlayStation beşe kıyasla hayır. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Konsolların çalışması sistemi bilgisayardan biraz daha farklı. Atıyorum sizin bir kasanız var ve ona yeni bir ekran kartı taktığınızda hani direkt olarak daha iyi performans alabiliyorsunuz veya hani oynamış olduğunuz ayarları değiştirebilirsiniz. Daha yüksek bir kalite ayarını alabilirsiniz. Daha yüksek bir Çözünürlükte oynayabilirsiniz vesaire vesaire gibi birçok şey yapabiliyorken konsollarda şöyle oluyor. Oyun ya kendini bir F P S'e sabitlemeye çalışıyor ya da belli bir çözünürlüğe sabitlemeye çalışıyor. Atıyorum F P S'e sabitlemeye çalışıyorsa burada da D R S diye bir teknolojisi var PlayStation'ın. Bunun amacı ise oyunu atıyorum altmış F P S sabitlemeye çalışıyor ve oyunun belli kısımları daha yoğun olduğundan dolayı çözünürlüğü düşürerek bizim stabil altmış F P S veya başka bir oyun olursa otuz F P S'te oynamamızı amaçlamaya çalışıyor. Atıyorum normalde siz iki K'yı dört K'ya çeviriyorken çok yoğun bir sahne geldi. bin seksen p'den bunu dört K'ya upscale ediyor. Yani çözünürlük aslında düşüyor ama F P S'iniz daha yüksek olduğundan dolayı oyunu hala akıcı bir şekilde oynamaya devam edebiliyorsunuz. Veya biraz da görsel ağırlıklı bir oyun oynayacaksanız da atıyorum sizi burada iki K'ya kilitledi ve bunu dört K'ya çeviriyor. Burada da temel hedef hani atıyorum otuz F P S olsa veya altmış F P S olsa iyi olur gibi bir hedef oluyor. Siz PlayStation beş Pro'yu alırsanız atıyorum bu hedef tutturulmadı. Bize belli bir çözünürlükte otuz F P S verilmeye çalışıyor ama yirmi beş F P S oldu. O beş F P S alabilirsiniz. Ve F P S'in sabit tutulduğu örnekte atıyorum normalde bize altmış F P S verilmesi için oyunun biraz daha düşük bir çözünürlükte bize sunulması gerekiyorken PlayStation beş Pro'da aynı çözünürlük oyunun yoğun sahnelerine devam edebiliyor. Yani bu da demek oluyor ki PlayStation beş Pro evet daha iyi bir performans size sunuyor ama her oyunda da sunmak zorunda değil. PlayStation beş Pro'nun tam gücünden yararlanabilmek istiyorsak bu oyunlara patch getirilmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bilgisayara ekran kartı takmak gibi bir şey değil. Daha güçlü bir konsolda oyunları oynamak, buna ekstradan bir güncelleme gelmesi gerekiyor. Şu anda yetmiş küsur oyunun PlayStation beş Pro patch'i yayınlandı. Bu sayı her geçen gün artacaktır. Şu an oyunları zaten ekranda görüyorsunuz. Siz bu oyunları oynuyorsanız evet PlayStation beş Pro almanız sizin daha yüksek F P S'ler alacağınız anlamına geliyor. Ama bu oyunları oynamıyorsunuz. O kadar da büyük bir fark almayabilirsiniz oynadığınız her oyunda. Haberiniz olsun. O zaman dilerseniz ben de bu arada bayağıdır bu anı bekliyorum. Bu PlayStation beş Pro birkaç haftadır kutusunda benim video çekmemi bekliyor. Bunu bir televizyona bağlayalım. Bir kurulumunu yapalım. Ondan sonra içinde birkaç şey oynayalım bakalım. Selamlar YouTube, tekrardan geldim. PlayStation beş Pro'yu kurdum. Arada böyle bir ülke yandı, bitti, kül oldu, her şey kaos oldu falan filan. Anca bir altı saat civarı vakit ayırabildim PlayStation beş Pro'ya. Yaklaşık bir hafta sonra çekiyorum galiba bu kısmı. Olabilir, olabilir böyle küçük şeyler. Neyse, PlayStation beş Pro'nun içerisinde dört tane oyun yükledim. Dalga geçmeyeceksiniz birincisi. <laughs> Life is Strange ikiydi ama tabii ki ona daha vakit ayırmadım. Zaten kısıtlı bir süre oynadığımdan dolayı ondan sonra oynayacağım. İkincisi Spider-Man iki idi. Üçüncüsü The Last of Us Part birin remake'iydi. Remake miydi? Remake değil mi? Remastered değil. Aynen remake. O kadar fazla oyun çıkardılar ki iki tane ana oyun var ama yirmi tane varyasyonu var bu oyunun. Neyse, The Last of Us'a birazdan söyleyeceğim zaten, o kısımlara geliriz. <laughs> Yani rahat edemiyorum Last of Us'a laf etmeyince. Bir de God of War Ragnarok indirdim. Onu bir sürede zaten oynamak istiyordum ama iki bin lira vermek istemediğimden dolayı Plus'a gelmesini bekledim ve hani boş vakit bulunca bir üç saat civarında onu oynadım. Özlemiş miyim? Ben birinci God of War'ı çok yakın sürede bitirdiğimden dolayı o kadar da özlememişim bu arada. Zaten yeni mekanikler de açılmış olmuyor oyunun en başında. Hani aynı Combatları kullanıyorsun. O yüzden böyle bir hani sıkıcı başladı. Ben neden şu an oyun eleştiriyorum bilmiyorum. Bir de başlangıçları da çok benziyordu. Hani Kratos ve Atreus'un evine çeşitli tanrılar geliyor, yıkıyor, havada dövüşüyoruz, aşağıda dövüşüyoruz, ondan sonra gidiyorlar şeklinde başlıyor her iki oyunda. Bilmiyorum, bilmiyorum. Biraz daha yaratıcı olunabilir bence. Zaten iki tane oyun var. İkisinde de aynı şeyi yapman gerekmiyor. Eski oyunları saymazsak. Neyse, bunları oynadım. Dilerseniz bir Spider-Man ikinin içerisine girelim. Hangi modları destekliyor? PlayStation beş Pro'nun bize avantajı ne? Onu bir size göstermek istiyorum şu anda. Şimdi Spider-Man ikinin içerisinde iki tane modumuz bulunuyor. Bu iki mod da PlayStation beş Pro'ya özel modlar. Birincisi Performans Pro modumuz. Bunun bize sağlamış olduğu şey ne? PlayStation beşteki normal Fidelity yani görsellik modunun alıyor ve onu altmış F P S'te oynatıyor. Bunun içerisinde ışın izleme vesaire gibi teknolojiler de var. Diğeri de daha da iyi görsellikler alabileceğimiz Fidelity Pro modumuz. Bu da daha iyi bir ray tracing, daha iyi saçlar falan veriyormuş ama şöyle bir şey var. Hani bu gözler böyle bir ekranda, çok da büyük değil bu arada, elli beş inç. Ama hani uzak mesafede oynadığımı varsayarsak hani benim için ha iki K oynatılmış ha bin seksen oynatılmış çok da bir şey değiştirmiyor. Ondan dolayı ben direkt Performans Pro modunu alıyorum. Rahat bırakılmıyorum. Asla rahat bırakılmıyorum. İlgi odağı olmak istiyor Paşa Hazretleri. Olamazsın kardeşim. Benim videom, benim kameram, benim PlayStation'ım. Spider-Man'de bu arada akıcılığı ölçmek için güzel bir oyun. Çünkü salınımlarda hani baya böyle hızlı hızlı hareketler yapabiliyorsunuz. Bunu da bu arada oynamayı hiç özlememişim. O kadar fazla vakit harcadım ki. İlk ana Spider-Man oyununu oynadım. Ondan sonra yanlışlıkla göreve mi girdim? Ne? X'i ben onun için basmamıştım ki bu arada. Ben X'e ağ atmak için basmıştım. Neyse. Sonra Miles Morales'i bitirdim. Ondan sonra PlayStation beşe geçince de bir turda PlayStation beş Update'te Spider-Man'i oynadım. Ondan sonra Spider-Man iki oynayınca hani yeterdi dedim. Oyunun çünkü mekanikleri çok benziyor. Combat'ını falan ezberlemiştim ben bu oyunda. O yüzden hiç de özlememişim bu arada <laughs> Spider-Man oynamayı. PlayStation ne olur yeni oyun çıkar artık. Yeni ekskluzivler istiyorum. Bir dakika, yansımam gözüküyor değil mi? Yo. Bir şey diyeceğim. O kadar PlayStation beş Pro aldım kaç bin lira vererek ve camın üzerinde anlık yansımam gözükmüyor mu? Harbiden gözükmüyor. Değil mi? Bana öyle gelmiyor. Mesela yaklaşınca gözüküyor ama hani uzak mesafeden ağ atınca yansımam... Bir dakika, ben mi görmüyorum, gözükmüyor mu? Yok vallahi gözükmüyor. Öte yandan <laughs> çok da umurumdaydı yani, o da ayrı mesele. Ama hani şey güzel ya, mesela güneşin arabalara yansımasını görebiliyorsunuz. Tatlı, tatlı. Ray Tracing'i bence okey. Dilerseniz bir diğer oyun olan The Last of Us Part bire girelim. Şimdi bu oyuna gelince yine ne oldu? Ben tekrar sinirlendim. Neden? Çünkü aklıma The Last of Us Part ikinin ne kadar rezil bir senaryosu olduğu geldi üzerinden <laughs> beş yıl geçmiş olmasına rağmen. Güzelim oyunu yapmışsın. iki bin on üçten beri Naughty Dog düzgün bir oyun çıkarmıyor abi. Part ikinin oynanışı bu arada muazzam bir oyun. Harbiden oynaması en zevkli oyunlardan bir tanesi ama hani oyunun ana karakterini üçüncü dakikadan beyzbol sopasını kafasına geçirerek beynini parçalaman gerekiyor ya. Ha burada modları göstereyim. Onu unuttum tabii. Şimdi burada da normal PlayStation beşler için olan Fidelity Ve performans modu var. Bir de Pro modu var. Pro modu sadece PlayStation beş Pro'ya özel olan bir tane mod. iki K'da oynatılıyor. altmış F P S hedefleniyor ve P S S R açık diyor sana. Gayet güzel. Yani zaten The Last of Us otuz F P S bile bence oynanabilecek bir oyun. O kadar fazla akıcılık gerektiren bir şey değil aksiyon olsa bile. Joel bu arada git bir yardım et ya. Ayıptır ayıp. Tüm gün zaten yattın, kız gitti baktı silah müminatı gerçekten orada mıymış diye. Öte yandan bizimki de yaşlı biraz ya. Bence The Last of Us Part birin remake olmayan versiyonu bile çok güzel gözüküyordu. Ama remake'de tamam yani. Her ne kadar çok da gerekli olmasa bile ve bunu yapmak yerine keşke yeni oyun yapsalardı düşüncelerine kapılıyor olmama rağmen oyun çok güzel gözüküyor. Oyun harbiden çok güzel <laughs> gözüküyor. Vay be. The Last of Us. Çok laf ediyorum da favori oyunumdur bu arada. Haberiniz olsun, sevdiğimden dolayı seviyorum. Sevmediğim marka kötü bir şey yaparsa umurumda bile olmaz. Ben Joel Run. Kesin müminat var. Hard'da açtım bir de. Var ya, bitirirler bizi. Ah. Beklemiyordum. Ufak bir jumpscare yedim. Covid on dokuz testi yapılıyor. Covid pozitif çıktı eli. Yani oyun gerçekten çok güzel gözüküyor ve akıcı. Şimdilik bu kadar. The Last of Us'ta yeter bence. God of War'a gidelim, God of War'a. Du, du, du. Eğleniyorum ya. Konsol güzel bir şey. Harbiden zevkli. Açıyorsun, televizyondan kuruyorsun, ayağını uzatarak oynuyorsun. Güzel konsept. Aşırı fazla PlayStation'a vakit ayıramıyorum bu ara videolara odaklandığımdan dolayı. Ondan S S D hızının ne kadar fark ettiğini direkt olarak değerlendiremiyor olsam bile hani hiçbir menüde oyun çok uzun sürdü gibi bir düşünceye kapılmadım. O açıdan da gayet hızlı yani. Tamam. Şimdi aynı şekilde burada da The Last of Us'ta olduğu gibi performans odaklı modu var PlayStation beşin normal sürümü için. Kalite odaklı modu var. Bir de Pro modu var. Bu da yine altmış F P S ve iyi görseller hedefliyor. Yani PlayStation beşin normal sürümündeki o iki modu birleştirerek hem yüksek F P S hem de güzel bir görsellik almanızı sağlıyor. Ben de şu an onda oynuyorum. Şeyi nasıl geçiyoruz? Ha, dur. Ha, aa güzelmiş ya. Bu ilk oyunda yoktu. Bak bu kadar aynı anda dalınmaz. Ayıptır. Buna ne yapabiliyorum ben? Yanında düşman olması gerekiyormuş tabii onun için. Hoştu. Yetişkin bir konumuz gerektiği vakitte kaçması gerektiğini bilir. O yüzden tak tak tak. Tamam. Tamam hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Aa, kolumun şeyini çıkar. <laughs> Kolum gazi oldu. Ve <laughs> kolumu kaybettim abi bunu yaparken. Analog koptu yerinden. Bir tane analog sipariş edeceğim buna da. Bunlar değişebiliyor bu arada çok rahat bir şekilde. Kaldı elimde. Bunu takarım abi ben buna ya. Koptu ama çok <laughs> beklemiyordum yani. Peki gelelim asıl soruya. PlayStation beş Pro almalı mıyız diye soracak olursanız bunu birkaç farklı senaryoda değerlendirebilir. Şimdi PlayStation beş Pro'nun garantili satış fiyatı elli bin lira. Çok yüksek bir fiyat. Ama öte yandan yurt dışından gelen cihazlar var, Japonya'dan falan getirilen. Benim aldığım cihazda zaten üzerinde Japon fişi olduğundan dolayı tahmin etmişsinizdir. Öyle bir cihaz. Ben Japonya'dan gelen birinden bu cihazı otuz bin liraya aldım. Şimdi aradaki fiyat farkına bakıyoruz. yirmi bin lira. Garantinin ne gibi bir avantajı var? Cihazınız bozulursa ki PlayStation beşlerde kronik sıkıntı benim bildiğim yok yani. Hani harbiden çok düşük bir olasılık cihazınızın bozulması ama tabii ki bir olasılığın düşük olması sana gelmeyeceği anlamına kesinlikle gelmiyor.
Ama şöyle bir kafadayım. Olur da bozulursa bir tane daha alırım. Zaten şey, hani bu cihazın ölüsünü ben on bin liradan daha pahalıya satarım ikinci el olarak, hani yedek parça olarak. Kafadan bozulduğu senaryoda bile cihazı anında yenileyebiliyorum. Garantili cihaz alırsam bir de bunun garantiye gitme süresi vesaire var. Ondan hani ben şahsen illa PlayStation beş Pro isteniliyorsa otuz bin liraya bir tane garantisiz çek kafasındayım. Bir de hiç PlayStation'ınız yoksa PlayStation beş Slim almak gibi alternatifiniz de var. Fat kasalar zaten artık üretilmiyor çünkü Slim onun yerini aldı. Yeni kasa hali gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz. Fiyatı da zaten neredeyse birebir aynıydı PlayStation beş Slim'in PlayStation beş Fat kasayla. Onun da garantili versiyonları otuz bin lira satılıyorken garantisiz versiyonları on sekiz bin lira civarında satılıyor. Göstermiş olduğum yetmiş küsür oyunu çok da oynamayacaksanız veya aşırı hardcore biri değilseniz bence PlayStation alacaksanız Slim de gayet güzel bir alternatif. Çünkü fiyat olarak arada ciddi bir fiyat farkı var. Ben yine burada garantisiz olana yönelirdim. Çünkü hani tekrardan cihaz bozulursa cihazın ölüsünü siz altı bin liraya satarsınız rahat rahat. Hani cihazı yenilemiş oluyorsunuz bir tane garantili cihaz alacağınıza. Bir diğer alternatif de şu olabilir. Hiçbir oyun cihazınız yoksa bir PlayStation almalı mıyım veya Pro almalı mıyım diye soracak olursanız kesinlikle bilgisayar almalısın. Çünkü bilgisayar sadece sana oyun oynatmaz. Sana bir dünya açar, oradan montaj da öğrenirsin, üç D tasarım da öğrenirsin, kodlama da öğrenirsin, her şeyi yapabilirsin. Ve otuz bin liralık bir bilgisayarın PlayStation beş Pro'dan daha iyi bir F P S verdiğini varsayarsak ki garantili bir versiyon sonuçta bahsetmiş oldum otuz bin liralık cihaz. Ben hani oyun cihazı olmayan birine direkt olarak bilgisayar öneririm. İlla PlayStation'da istiyorsan otuz bin liraya bilgisayar al, bir tane de on sekiz bin liraya garanti Slim al, kırk sekiz bin liraya işi çözersin. İkinci el fat kasalarda bu arada on iki on üç bin liraya kadar bulunabiliyor. Orada fiyat fena değil ama hani on üç bin lira için düşünecek olursak neredeyse bir tane DualSense fiyatı daha verirsen sıfırını alabiliyorsun ve slim kasa alabiliyorsun. Daha güzel duruyor. Ve yüz yetmiş beş gigabayt daha fazla depolama alanın oluyor. Yani kendinize göre bu senaryoyu çevirebilirsiniz. Kendi durumunuza göre alıp almamaya karar verebilirsiniz. Peki ben ne yapacağım PlayStation beş Pro ile diye soracak olursanız ben yüksek olasılıkla bir Reels videosu daha çektikten sonra satarım diye düşünüyorum. Neden? Çünkü ben PlayStation'a bu ara videolara çok vakit ayırdığımdan dolayı vakit ayıramıyorum ve hani otuz bin lira mı? otuza satamam da hani böyle yirmi yedi bin lira mı? Yoksa PlayStation beş Pro'ya sahip olmak mı? Şahsen yirmi yedi bin lira bana daha hoş geliyor. <laughs> Ama bilmiyorum da yani. Bakacağım. Bir düşüneceğim bunu. Ama tam da kararımı daha vermedim. Belki saklayabilirim. İlerleyen vakitlerde stüdyoya falan geçersem birini oraya koyarım, biri burada kalır falan. Bilemiyorum. Düşünme aşamasındayım şu an. Ama hani şöyle bir şey söyleyeyim, videosunu çekmeyecek olsaydım ben PlayStation beşten kendimi Pro'ya upgrade'lemezdim. Çünkü ekstra otuz bin lira verecek kadar hayatıma bir şey katmıyor yüksek F P S almak veya biraz daha güzel bir görselliğe ulaşmak. Tamamen hani siz nasıl bir kullanıcısınız, ne kadar vakit ayırıyorsunuz buna göre kendiniz değerlendirebilirsiniz. Ama hani genel olarak değerlendirdiğimizde PlayStation beş Pro güzel bir cihaz. Yüksek performans istiyorsanız, daha akıcı oynamak istiyorsanız, daha iyi görseller istiyorsanız bence tercih edilebilecek bir cihaz. O zaman benden bu kadar YouTube. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve incelememi istemiş olduğunuz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Belki bir sonraki videonun konusu sizin yazmış olduğunuz ürün olur. Bilemiyorum. Değerlendirmeye açığım. O zaman görüşürüz.